Su tesisatı ve basit elektrik devresi farklı maddeleri ve enerji türleri kullanmasına rağmen temelde aynı prensiplere göre çalışır. İşte farklı maddeler, işte bir tanesinde su, diğerinde elektrik var. Birisinde işte kinetik enerji, potansiyel enerji varken diğerinde elektrik enerjisini kullanıyorsunuz. Her ikisi de belli bir enerji kaynağı, belli bir enerji kaynağı, burada enerji kaynağı üreteç pil olmuş oluyor. Bir akış yolu, akış yolu işte borular ve kablolar ve bir kontrol mekanizması içerir. Kontrol mekanizması da anahtar veya vana olmuş oluyor. Bu benzerlik basit elektrik devrelerini anlamak için bir model sunar. Su tesisatlarındaki suyun borularda hareket etmesini sağlayan pompa, basit elektrik devrelerinde üretece, pil veya jeneratöre karşılık gelen enerji kaynağıdır. Fakat elektronların devredeki hareketi suyun su borusundaki hareketinden farklı bir davranış sergiler. Su pompa yardımıyla boruda ilerleyerek akışı gerçekleştirir. Ancak elektronlar iletken telin bir ucundan diğer ucuna hareket etmez, etmez. Yani şunu demeye çalışıyor arkadaşlar. Şimdi elektronlar, elektronlar ne, eksi demek biliyorsunuz, elektron fazlalığı demek. Pilin eksi ucundan gidip hop diğer tarafa doğru, artı uca doğru direkt gelmez arkadaşlar. Elektronlar birbirine çarpa çarpa enerjiyi aktarmış olur. E, suda ise işte su biliyorsunuz bir yerden işte devri daim yapar. Akvaryumunuz vesaire varsa su borular içinde sürekli hareket ederken elektronlar e, şöyle de diyebiliriz. Bakın bu benzetmeyi daha önce de yapmışımdır. Şimdi burada kabloda bir sürü elektron olduğunu düşünün. Gene bir benzetme yapıyoruz. Bir sürü bir elektron olduğunu düşünün. Sanki pil şuraya bir elektron verdiğinde bu elektron şu en öndeki elektronu iteliyor arkadaşlar. Yani buraya bir elektron gönderiyorsunuz. Sadece en öndeki gidiyor. Buradaki elektron ta en öne hareket etmiyor arkadaşlar. Enerjiyi aktarmış oluyorsunuz. Yani bir kablo full elektron vardır arkadaşlar. Şöyle bir benzetme de yapabiliriz. Bakın bir oda düşünün. Oda tıka basa insanla dolu ama bayağı bir insanla dolu. Her taraf insanla dolu. Veya işte insan çok mu şey oldu neyse. Her taraf insanla dolu. O kadar ki buradan bir kişiyi soktuğunuz anda diğer taraftan başka bir kişi çıkmış oluyor. Yani tıka basa dolu arkadaşlar. İşte elektronlar da buna benzetilebilir. Yani siz üretici bağladığınız anda buraya verdiğiniz elektron hop diğer tarafa doğru gitmiyor arkadaşlar. Elektronlar elektronları etkileştirerek enerjinin aktarılmasını sağlıyor. Burası basit ama yani mevzunun tam anlaşılması için önemli olduğunu düşünüyorum.
Devreye uygulanan potansiyel fark ile elektronlar titreşim hareketi yaparken küçük hız-, hızlarla sürüklenerek elektrik akımını oluşturur. Su tesisatındaki akışı kontrol eden ele-, elemanlardan biri olan vana, elektrik devresindeki anahtar ile aynı işleve sahiptir diyor arkadaşlar. Bir de bakın, e, devrelerde işte pili her zaman şöyle göstermez arkadaşlar. Pil devrelerde işte bir tarafı uzun bir tarafı kısa olan çubuklarla gösterilir. Uzun çubuk artıya, kısa çubuk eksiye karşılık gelmiş olur. Artı eksi. İşte lamba veya direnç veya çalıştırmak istediğiniz devre elemanı işte şöyle çizgiyle, tırtıklı çizgiyle gösterilir arkadaşlar. Anahtar gördüğünüz gibi sadece işte iki tane nokta ve bir tane çizgi ile gösterilir. Basit elektronun, elektrik devresinin şematik gösterimi derken sorularda hep şununla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bunu çok fazla göremezsiniz. Şimdi üreteç, pil, artık bunu yakalamışsınızdır. İşte üreteç, pil. Üreteçler potansiyel fark oluşturarak devredeki elektronların hareket etmesini sağlar arkadaşlar. Birim yükün devreye dolaşması için gereken enerjiye potansiyel fark denir. Şimdi bu anlatacağım kısım e, belki ileride pekişecek arkadaşlar. Şimdi bir pilin eksi ucu düşük enerjiye karşılık gelmiş olur. Artı ucu ise yüksek enerjiye, yüksek potansiyele karşılık gelmiş olur. İşte siz burada pili bağladığınızda yüksek enerjiden alçak enerjiye doğru bir akım oluşturmuş olursunuz arkadaşlar. Artı yüksek potansiyel, eksi düşük potansiyel. Aslında nasıl ki pompa bir basınç oluşturur. Pompa bir tarafta yüksek basınç, diğer tarafta alçak basınç oluşturup elektron şey suyun akmasını sağlar. Pilde potansiyel fark artı ucunda yüksek potansiyel, eksi ucunda düşük potansiyel oluşturarak bir akım oluşmasını sağlar arkadaşlar. Potansiyel fark. Yani aslında pilin eksi ucu atıyorum eksi on volttur. Artı ucu atıyorum artı on volttur. İkisi arasındaki potansiyel fark yirmi volttur arkadaşlar. yirmi voltluk pile karşılık gelmiş olur. Şimdi atıyorum bu sayıları. Yani mesela diyelim ki bir kalem pil. Kalem pil üstüne bakarsanız arkadaşlar üstünde bir buçuk volt yazar. bir buçuk volt. Ee, yok buna, buraya atmadım bakın. Bu bir buçuk volt atılan bir şey değil. Yani bir buçuk volt kalem pilin üzerinde yazan şeylerdir. Şimdi şu kısımları sallıyorum kafadan.
E şimdi kalem pilin eksi ucu eksi sıfır nokta yetmiş beş volt olabilir. Artı ucu artı sıfır nokta yetmiş beş volt olabilir. İşte ikisi arasındaki potansiyel fark da arkadaşlar bir buçuk volttur. bir buçuk voltluk bir potansiyel farka karşılık gelir. Yani bu dediğim sayılar da olmayabilir. Belki eksi ucu eksi sıfır nokta beştir. Artı ucu birdir. Aradaki fark yine bir buçuktur. Ama işte üzerinde yazan o bir buçuk volt kesinlikle iki kutup arasındaki potansiyel farka karşılık gelmiş olur arkadaşlar. Evet. Yani pilin temel mantığı bu. Bakın. Direnç işte elektrik akımına karşı gösterilen zorluk dedik. Elektrik akımına karşı gösterilen zorluk. Direncin birimi arkadaşlar ohm'dur ve R harfiyle gösterilir. Şimdi dirençlerin kullanım alanları birbirinden farklıdır derken işte bazen direnç istenen, bazen istenenmeyen, istenmeyen durumdur. İşte lambada, ütüde, ee, gerçi mesela lambada derken işte led lambada farklı, bu klasik ampullerde farklı. Klasik ampullerde tel ısınır ve ışık üretir. L E D'lerde biraz daha farklı oluyor arkadaşlar. E, ütüde ısıtma görevini gösterir. Yani e, direnç lambalarda her zaman işte iyi bir şey demek anlamına gelmiyor. Bazen iyi, bazen kötü olabilir. Dirençler karmaşık elektrik devrelerinde hassas devre elemanlarının üzerinden yüksek akım geçmesini engellemek ve akımı bölmek için kullanılır. Devrelerde kullanılacak dirençler öz dirençlerine göre değişir. Örneğin bir ses sisteminiz var arkadaşlar. Ses sisteminizde hoparlörden eğer çok yüksek akım geçerse hoparlör yanabilir. Dolayısıyla bunu engellemek için hoparlörün ucuna bir direnç takarsınız. Bu direnç işte hoparlörden yüksek akım geçmesini engelleyip onun yanmasını engeller. Yani yanmasını derken patlamasını, bozulmasını engeller arkadaşlar. E, iletken tel, tel ne diyelim yani işte anahtar, anahtar. Evet. İki arkadaş yükseklikleri eşit, biri kıvrımlı, diğeri düz olan iki su kaydırandan aynı anda kaymaya başlar. Düz olan kaydıraktan kayan kişinin havuza daha kısa sürede ulaştığı gözlemlenmiştir. Buna göre su kaydırağı basit elektrik devresiyle ilişkilendirildiğinde kaydıraklardan kayan kişiler elektrik devresinde fizik bilimine ait hangi kavrama karşılık gelir? Orada kaydıraktan kayan kişiler bir nevi akıma karşılık gelmiş oluyor arkadaşlar. Akım. Kıvrımlı kaydıraktan kayan kişinin havuza daha geç ulaşmasını sağlayan unsur elektrik devresinde hangi devre elemanına karşılık gelir? Tabii ki bu da zaten aşağıda cevabında var. Dirence karşılık gelmiş oluyor. Bakın kısa boruda direnç az, hemen kısa sürede aşağıya iniyor. Ee, işte uzun boruda ise burada dolanırken dolanırken Aşağıya daha geç sürede iniyor. Dolayısıyla akım daha düşük olmuş oluyor. Aslında burada işte uzun yoldan dolanırken daha fazla enerji kaybına maruz kalıyor da diyebiliriz. Daha fazla sürtünmeye de maruz kalıyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani burada direnç direkt hız diyoruz ama hız değil de enerji kaybıyla alakalı olan bir şey. Enerji kaybı. Daha çok direnç daha fazla enerji kaybına sebep olur arkadaşlar. Kaydırakların yüksekliği kayan kişilerin hızlarını etkilediğine göre yükseklik elektrik devresinde hangi elemanla karşılık gelir? Hangi devre elemanına karşılık gelir? Pile karşılık gelmiş oluyor. İşte bakın burada şurası yüksek potansiyel enerji. Burası alçak potansiyel enerji. İşte yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru geçiş olurken su akmış oluyor. Elektronlar da aynı şekilde yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru bir akım oluşturuyor arkadaşlar.